Tekrardan selamlar herkese. Bu videomuzda yine bir publishing, yayıncı şirketin yayınlamış olduğu bir makaleyi çevireceğim sizler için. Makale demeyeyim ama bir <clears throat> blog, bir dokümantasyon diyebiliriz. Ve bu sefer artık Voodoo'nunki olacak arkadaşlar. Yine GameAnalytics üzerinden çevireceğim. Ve belki de dünyanın en büyük yayıncısı diyebiliriz bence Voodoo için. En çok kullanıcı kitlesine sahip yayıncı şirket sanırım Voodoo ya şirketlerden birisi diyebiliriz. Milyarlarca yani Crazy Labs'tan da fazla diyebiliyorum. Ve adamlar bu işi biliyorlar. Arkadaşlar, adamlar bu işi biliyorlar. Gerçekten bu işi biliyorlar. Bu işi bilen şirketlerden, başarılı şirketlerden ve genellikle Top Chart'ta oyunlarını görebilirsiniz Voodoo'nun. Birden fazla oyununu görebilirsiniz hatta. Çünkü bütün dünyaya oyun yaptırıyorlar. Ve inanıyorum ki bu dokümantasyon işinize yarayacak. Corentin Sales yapmış bu dokümantasyonu. Voodoo'daki bir Publishing Manager. Dokümantasyonumuz ne hakkında? A Video Guide to Game Design, Keep Things Simple. Oyun dizaynlamak hakkında bir Voodoo Guide'ı, bir Voodoo rehberi diyebiliriz. Keep things simple. Yani işleri basit tut. Sadelik. Sadelik anahtar. Ondan bahsediyor. Burada demiş ki işte bu posta Voodoo'daki Publishing Manager olan Corentin Sales oyunlarını nasıl simple, basit tuttuklarını ve basit tutmanın neden önemli olduğunu, hyper casual'ın neden önemli olduğunu anlatıyor demiş. At Voodoo, we firmly believe that simple is best when it comes to designing hyper-casual games. Voodoo'da biz hyper-casual oyun tasarlarken basitliğin önemli olduğunu inanıyoruz diyor. So in this post we are going to look at why that's true and how to make it happen. Yani bu postta da neden doğru olduğunu ve nasıl başarabileceğimizi anlatacağız diyor. Buralara geçiyorum birazcık. Ana konuya gelmek istiyorum. The guy on the train. Who are our players? Burada şu kısımda arkadaşlar, şu kısımda bizim oyuncu kitlemizin ne olduğundan bahsediyor. Burada diyor ki sizin 77 yaşındaki bir büyük anne de olabilir, 7 yaşındaki bir kız çocuğu da, 7 yaşındaki bir kız çocuk da olabilir. Ve bu fotoğrafı koymuşlar. Bu fotoğrafta da şundan bahsediyorlar. Bakın burada, bakın şurada bir tane abimiz işte, yok o değil de şuradaki bir tane işte ablamız oyun oynuyor. Mesela bakın bu oyunu oynuyor. Bakın telefon arkasında tek parmakla oyun oynuyor. Hatta şuradaki bakın şu çocuk, şu adam en büyük örnek hyper casual. Neden? Bakın bir kolu tutan şey tutuyor. O direği tutuyor. Kendini sağlam alıyor. Diğer parmağıyla hem müzik dinliyor hem de oyun oynuyor. Bakın tek parmak. Hyper casual oyunlarda bu önemlidir. Hyper casual oyunlar tek parmakla oynanır. O yüzden diyor ki bakın, take a look at this picture. It's a good example of the kind of people you should be thinking of when you're designing your games. Bu fotoğrafa bakın diyor. Bu fotoğraf siz oyun düzenlerken düşünmeniz gereken oyuncu kitlenizi gösteren iyi bir fotoğraf diyor.
The guy in the middle is playing a game on his phone while traveling on a bus. Bak, bundan bahsediyor. Ortadaki adam telefonla oyun oynuyor. Yani otobüste giderken telefonla oyun oynuyor. He is doing it one-handed. Tek eliyle oynuyor. Which tells us you can't do a double joystick shooter for this market. Tek eliyle oynuyor ve bu bize diyor ki tek eliyle oynuyor olması bize şunu gösteriyor. Sen işte iki double joystick yapamazsın. Double joystick shooter yapamazsın bu market tipi için. Hyper casual oyun tipi için. Hyper casual market için. It just doesn't work. İşe yaramaz. And he looks relaxed. Ve sakinleşmiş, relax olmuş gibi gözüküyor. That shows us people don't want to feel threatened by these types of games. Bu da bize gösteriyor ki hyper casual oyunlar çok fazla işte threatened, seni tehdit eden, ne bileyim böyle seni tetikte tutacak oyunlar olmamalı. Rahatlatması lazım insanları. Satisfying. Yani tatmin edici duyguların sıkça olduğu oyunlar olması lazım. And finally, we know he's going somewhere, which tells us that people must be able to play these types of games in very short sessions at a time. Ve arkadaşlar, şimdi şöyle, siz otobüse bindiyseniz bir yerde ineceksiniz. Ve bu çok uzun bir yolculuk olmaz. Maksimum yani otobüsle ortalama bir kullanıcı 10-15 dakikalık bir yol gidiyordur. Genel olarak hem kendi ülkemiz hem dünya çapını düşündüğümüz zaman tabii ki de yine çok fazla, yine çok uzun yollar oluyor ama sizin oyununuz direkt kısa kısa oynanabiliyor olması lazım. Yani 10-15 dakikalık periyotlarda oynanabiliyor olması lazım. Direkt tak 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 geçiyor olması lazım. Çünkü otobüste zaten belki atıyorum sıkışık. Şu an korona günlerinde belki çok böyle olmuyor ama ki yine oluyor da neyse, oraya girmeyelim. Sıkışık adam relax olmak istiyor, rahatlamak istiyor. Bu yüzden oyunlarınız relaxing ve simple olması lazım. Simple games in action. So that's the theory. Simple is the best. Teori bu. Basitlik en iyisidir. Let's look at some examples of this in action. Of the games we published recently, three of our best performing ones are Grass Cut, Roller Splat and Fireballs. Son zamanlarda yayınladıkları işte iyi performans gösteren oyunlardan bahsediyorlar. Bakın, çok basit. Gidiyor arkasında bir effect trail effect bırakıyor, örnek veriyorum. Geliyor, dolduruyor, puzzle'ı çözüyor, geçiyor. Bu sadece, örnek veriyorum, top atıyor ve şunları yok ediyor. Bu mesela ne yapıyormuş? Bakalım şu oyuna. Tam anlayamadım. Bu oyunun ne yaptığını anlayamadım. <laughs> These games are super simple. Bu oyunlar süper basit. Yani çok basit. You could even call them mindless. Yani beyin kullanmaya gerek yok. Böyle bile diyebilirsin. We don't mean that in a negative way though. But you can play them really easily with one finger. Bunu kötü anlamda demiyoruz. Ama şunu da söylemeliyiz ki diyor aslında, ondan bahsediyor. Tek parmağınla oynayabilirsin sen bu oyunları.
Ve gerçekten düşünmene gerek yok. They are also unthreatening. Ve seni işte threaten dediğimiz ya seni sıkmayacak. So much so that in Roller Splat you can't even die. Sanırım Roller Splat dediği oyun bu. Bu oyunda ölemezsin bile yani. Ölme gibi bir şey yok. Yani istediğin kadar oyna. Herhangi seni bir sınırlayan bir nokta yok. Oyunun bir fail olma durumu yok. Bu kadar basit. Ondan bahsetmiş mesela. Simple eşittir smart. Basitlik eşittir smart zeka diyebiliriz. Just because a game is simple doesn't mean it isn't smart. Oyunun basit olması oyunun smart, yani zeki olmadığı anlamına gelmiyor. Hatta bence arkadaşlar basit bir oyun yapıp bu oyunu oynatmak bence zor bir oyun yapıp oynatmaktan daha zor bir olay. Çünkü basit bir oyun oynamak çok istemeyebilirler. Burada psikoloji devreye giriyor ve o psikolojiyi uygun ayarlamak lazım. Düzgün bir şekilde ayarlamak lazım. Smart prototyping means you take a bit of time to think about the kind of game you are making. Akıllı prototipleme şu demektir diyor. Belli bir zaman alırsın düşünmek için. Hangi oyunu yapacağını düşünmek için, yani düşünmek için belli bir zaman alırsın diyor. You also need to take the time to consider how you are making that game and the level of execution you are putting into it. Ve aynı zamanda tabii ki de consider etmen, düşünmen lazım. Oyunun içindeki level'ları nasıl koyacağını, nerelere koyacağını, level design'dan bahsediyor. Don't make the controls or design overly complex. Ama şunu da unutmamalıyız ki kontrolleri, yani ana mekaniklerimizi ve tasarladığımız level'ları kompleks yapmamalıyız. The Voodoo Guidelines. We come up with a set of guidelines for the five core elements you need to create hyper-casual games. 5 tane core element, çekirdek element belirlemişler hyper-casual oyun yaparken dikkat edilmesi gereken. You should make sure they are şöyle olduklarından emin olmalısınız. Snackable ne demekmiş? The session length is short and gives a lot of reward. Session'ların uzunluğu kısa ve çok fazla ödül veriyor olması lazım. Intuitive, players can understand them in a few seconds. Kullanıcı baktığı zaman çok kısa, çok kısa zamanlarda anlayabilmesi, yani birkaç saniyede oyunu anlayabilmesi lazım. Direkt baktığı gibi anlayabilmesi lazım. Çünkü atıyorum sen sosyal medyada verdiğin reklamlar arkadaşlar işte toplam 15 saniye sürüyor. Yani ve o 15 saniyenin ilk 3 saniyesi, 4 saniyesinde kullanıcıyı o reklamı izlettirebiliyor olman lazım. Ve kullanıcı izlemesi için de mekaniği anlaması lazım. Mekaniğin anlaşılır olması lazım. YouTubeable, they are very dynamic and there is a lot of action going on. Dinamik ve çok fazla action'ın oluyor olması lazım diyor. Burada tam bahsettikleri şey anlayamadım, kusura bakmayın. Forgiving, as mentioned, in Roller Splat you can't even die. Can't get much, much more forgiving than that. And burada birazcık komiğime gitti. Bahsettiğimiz gibi Roller Splat'te ölemiyorsun bile. Forgiving bağışlayıcı olmaktan bahsediyor. Yani arkadaşlar kullanıcı öldü, hadi can al, hadi can satın al falan değil bizim olayımız Hyper Casual'da. Sen bunu atıyorum Mortal Kombat oyunlarında yapabilirsin ya da ne bileyim. Ya mesela Candy Crush'ta atıyorum canın biter. Can satın alman gerekir vesaire. Bunlar olabiliyor. Diğer casual oyunlarda, midcore oyunlarda. Ama biz hyper casual oyun yaptığımız zaman Sen bağışlayıcı olman lazım. Kullanıcıyı sıkmayacaksın. Öldü mü bir daha oynasın. Öldü mü bir daha oynasın. Bir can sistemimiz asla olamaz Hyper Casual'da. Herhangi bir can sistemi olamaz. Hatta ölemiyorsun bile. Fail olma durum yok. Sen çözene kadar devam ediyor puzzle. Sen çözene kadar devam ediyor. Bunu dikkate alın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Beşinci, son olarak da gameplay first. Gameplay öncelikli. Gameplay is always the most important thing. Yani oynanışı her zaman en önemli şeydir. The visuals come second. Görsellik ikinci sırada gelir. In fact, aslında everything comes second. Aslında her şey ikinci sırada gelir. You need to find that one little nugget of gameplay which is really exciting and fun. And everything else should be secondary to that. Ya sen bir tane güzel, sağlam bir gameplay bul, oyununu oynatacak bir gameplay bul, oynanış şekli bul, mekanik bul. Geri kalan her şey ikinci planda. Onlar zaten gelir diyor. Ana mekanik önemli olan şey arkadaşlar. We want to encourage you to always go back to these guidelines when you're making a game. Encourage cesaretlendirmek demek. Ya sürekli gelin bu guide'a bakın diyor. All of our top games have these elements down to a T. Bütün top oyunlarımız baştan sona bu elementlerle yaratıldı diyor. Without them a game isn't hyper casual. Adam iddialı da cümle kurmuş. Bunlarsız bir oyun hyper casual oyun değildir. What not to do? Şimdi ne yapmamamız gerekiyor? Ne yapmayacağız? Make it too threatening. Bunu yapmayacağız. Çok tehdit edici olmamalı. Your game could be simple, have a nice pace, and feel really snackable. But say you add something like lava or quicksand, basically something the player will die from if they touch it. This makes the game stressful and you'll need to likely have quick reflexes in order to play. Could you play a game like this on a moving bus? Probably not. Şundan bahsetmiş. Şimdi sen oyunu çok akıcı, atıyorum snackable neydi bakın. Çok kısa ve çok fazla ödül veriyor. Ama sen atıyorum bir lava ekledin veya bastığında ölebileceği herhangi bir şey ekledin. Yani kaydığı zaman ölebileceği bir şey ekledin. Bu çok stressful, bu çok stresli yapıyor insanı ve sen hareket eden bir otobüste bu oyunu oynayamazsın. Dikkat etmen lazım, beynini kullanman lazım. Bakın biz dedik ki neredeyse beyninizi kullanmayacağınız tarz oyunlar yapmamız lazım. Direkt refleks, kas refleksleri olarak oynayabilecekleri basit temel şeyler. Tabii yine beyinlerini kullanacaklar ama arkadaşlar ya, böyle ölme senaryoları, oyundaki ölme senaryoları threatening oluyor. Threatening dediğimiz senaryo oluyor ve kullanıcıyı yoruyor. Kullanıcı bunu oynamak istemiyor. Ve sen yani akan, yani giden bir trafikte bu oyunu oynayamazsın. Forget about the gameplay. Eğer gameplay'i unutursanız oyun olmaz. Kötü olur. Yani bunu yapmamalısınız. This is a common mistake among game developers. Game developerlar arasında bu çok sıklıkla karşılaşılan bir hata. Adding on too many complex controls to what essentially needs to be simple game. Simple oyunda olması gerekenden daha fazla kompleks kontrol eklemelerinden bahsediyor. Çok sıkça yapılan hata olarak. Think back to that man on the tube or bus. O tube'da veya işte otobüste olan adamı düşünün. Can they play it with one hand while standing on a crowded moving vehicle for the first time?
Tek elle oynayabilir, yani ayakta dururken, kalabalıkta ayakta dururken tek elle oynayabilir mi diye soruyor. If your game doesn't pass this test, then it won't pass as a hyper-casual title. Eğer senin oyunun tek elle oynanabilirlik testini geçemiyorsa senin gözünde hyper-casual title alma testini de geçemeyecektir. Think about when people see these CPI videos for a few seconds on Facebook. If they don't understand straight away what something is, then it's not going to work. Benim biraz önce söylediğim şeyde bahsetmişler. Şimdi bizim CPI videolarımız, Cost per Impression videolarımız var Facebook'ta dönen. Şimdi kullanıcı gördüğü ilk 1, 2, 3 saniyede, ilk saniyelerde eğer anlayamazsa, direkt baktığı gibi anlayamazsa işe yaramayacaktır. Then it's not going to work. Yani it's not going to work. İşe yaramayacak. Layer on too many elements. As mentioned above, this doesn't mean you can't be smart about your title. Yukarıda bahsedildiği gibi senin title'ın hakkında zeki olamazsın demek değildir. But when you add challenges, multiple controls, loud elements and threatening opponents, then the game becomes overwhelming and a mismatch of confusing things. Yani çok fazla eklediğin zaman oyun çok kafa karıştırıcı oluyor diyor. İşte çok fazla kontrol, işte gürültülü, loud elements, kalabalık yapmaktan bahsedebiliriz. İşte threatening, işte threaten eden opponentlar, karşılıklar, enemy'ler gibi düşünebilirsiniz. Opponent'ın Türkçesi gelmedi aklıma. O tarz şeyler. Arkadaşlar, İngilizce olarak öğrenince bu kelimeleri Türkçeleri bazen unutabiliyorsunuz, kusura bakmayın. Aslında bence doğru olan da bu. Yani İngilizce bir kelimenin Türkçesini öğrenmek ise İngilizcesini öğrendiğiniz zaman daha rahat hem anlayıp hem konuşabiliyorsunuz ama Türkçesi şu an aklıma gelmedi. Çeviride birazcık sıkıntı çıkabiliyor bu yüzden. Kusura bakmayın. Your player should understand what type of game and what to expect from the moment they start playing. Senin oyuncun ne tarz bir oyun olduğunu ve oyuna başladığı andan itibaren onu neler beklediğini biliyor olması lazım. If you need to have 100% concentration to play your game, that means it isn't a complete hyper-casual title. Eğer %100 konsantrasyonunu %100 senin oyununa verecekse bu bir hyper-casual değildir. Remember the guidelines. Son kısmımız artık bitiyor. It's always hard when you're designing a game to think of everything. Even though you might think you're making a hyper-casual game, the examples above show how easy it is going to wrong. Her zaman oyunu dizaynlarken her şeyi düşünmek zordur. Hyper casual oyun yapıyor olsam bile yukarıda bahsettiğimiz örneklerde de gördüğün gibi işler çok kolay bir şekilde yanlış gidebilir. But just remember the guidelines we have given you and use them as a template to help you think about your games in a critical way. Ama size verdiğimiz bu rehberi unutmayın diyor ve buna size yardımcı olacak bir template, bir Örnek olarak bakın diyor. Oh, and if you think your newest creation ticks all our box, submit your game to us here. We can't wait to see what you have. Ve burada yine bakın, yine size ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Eğer sen yeni yarattığın creation, yeni yarattığın oyunun diyebiliriz. Yeni yarattığın proje diyelim. Eğer bizim bütün boxlarımızı, bütün istediklerimizi karşılıyorsa, tik ediyorsa submit your game to us here demiş. Bakın tıklıyorum. Bakın publish sayfası açıldı. Buradan gerekli şeyleri dolduruyorum. Tak, send application diyorum. Gönderiyorum. Beğenirlerse bana geri dönüş yapacaklardır. Yani size geri dönüş yapacaklardır. Bu kadar basit. Evet dostlar, yine bir bloğu bitirdik. Umarım bunlar işinize yarıyordur. Ben de okurken, çevirirken çok şey öğreniyorum aslında. Bu da benim de hoşuma gidiyor ve o yüzden bu videoyu yapmaya devam ediyorum. Ve ayrıca siz de seviyorsunuz, izliyorsunuz. Bu da benim hoşuma gidiyor. Umarım işinize yaramıştır. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıda Udemy kursumun linkini görebilirsiniz. 20.99'a Firebase kursunu 8 saat 45 dakikalık bir kurs ki eklemeler olacak. Facebook login tarzı şeyler de gelecek. Onu 28 liralık uygun bir fiyata alabilirsiniz. Ayrıca bana Patreon'dan destek olabilirsiniz. Veya isterseniz de Discord kanalımıza gelirsiniz. Orada gerekli size sorular soruyorum. Siz bana sorular soruyorsunuz. Etkileşimli olabiliyoruz. Discord'umuzda da beklerim herkesi. Abone değilseniz abone olursanız ve video hoşunuza gittiyse beğenirseniz de beni motive etme açısından çok hoşuma gider ve daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilir. Tekrardan teşekkürler. Hoşçakalın. Bye bye.